Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam çok şirin bir oya göstereceğim size. Şimdi daha önceden alt zeminini hazırladım. beş tane zürafa boş. Sonra üç tane zürafa boş. Geri geliyorum. Kirpikleri bırakarak ileriye geçiyorum. Üçer tane koydum araya. Şimdi şuraya da beş tane zürafa koydum boş. Buraya çiçeği yerleştireceğim. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Buraya üç tane boş zürafa koyuyorum. Minik minik üç tane konması gerekiyor. Çok şirin, çok tatlı bir örnek oldu arkadaşlar. Yapacağınıza eminim. Ben severek uyguladım. Yapımı kolay. Şimdi üç tane zürafadan sonra geri geldim, bağladım ve ortadaki küçük zürafaya bağlıyorum. Bunun alt zemini ortadan çoğaltarak gitmek arkadaşlar. Şimdi ortadan çoğaltıyorum. Bir tane küçük zürafa bırakıyorum oraya. Sonra yandakinin üzerine bağlıyorum. Geri geliyorum. Bu şekilde çiçeğimizin sap oluşumu devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ortadaki küçük zürafaya bir tane daha bırakıyorum. Ortadan çoğaltmalı ve kenardakine bağlıyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ücretsizdir. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Beni çok mutlu eder. Her çektiğim videodan anında haberiniz olacak ve size gelecek. Şimdi aynı şekilde Ben de böyle güzel güzel videolar çekip atmaya devam edeceğim. İnşallah. Şimdi burayı dört tane yaptığımız sıralamayı geri dönüyorum. Bu gözeneğe iki tane küçük zürafa koyacağım. Geri dönüyorum. Tekrar aynı yere küçük bir zürafa yapıyorum. Çiçeğimizin dış yaprakları da bu şekil oluşuyor arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum ve çoğaltmayı bırakıp tek atladım ve geri döndüm. Şimdi bunu buradan kesiyorum ve ortadaki küçük zürafaya tekrar bağlıyorum. Buraya da iki tane zürafa yapılıyor arkadaşlar. Ve geri geliniyor. Tekinde bir çoğaltma yapıyorum. Diğerinde çoğaltma yapmayacağım. Küçük küçük dalcıklar oluşması gerekiyor o yüzden. Şimdi tekrar bağlıyorum. Ve çoğaltmadan karşı tarafa atlayıp ucundan bitiriyorum. Şimdi köşede bıraktığımız küçük zürafa var. Ona da bağlıyorum. Tekrar bağlıyorum. Aynı işlem. Tekrar geri geliyorum.
Ve bitiriyorum. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz bu laleleri düz. İsterseniz de aralarına lalelerin tohumlarını koyabilirsiniz. Bir de tohum koymayı göstereyim. Ben tohum koymayı düşündüm. Şuraya bir küçük kirpik. Bir de şu araya bir kirpik. Aralarda zaten onu koyacağınız yerler var. Görünüyor. Tekrar şuraya bir kirpik. İsterseniz tohumsuz, isterseniz tohumlu yapabilirsiniz. Hangisini çok beğeniyorsanız o şekilde yapın arkadaşlar. Ben tohumlusunu çok beğendim. Hemen iki de tohum koyayım üzerine. Fazla uzamaması için hızlanmak zorundayım. Çok tatlı, çok şirin oldu. Bu lalemizi ister çiçekli yazmaya deneyin, ister düz yazmaya deneyin. Çok güzel olacağına eminim. Efendim, lalelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok hoş oldu. Biraz arkadan göstereyim. İşte şu şekilde.